Bundan 70 yıl önce hayatı iyileştirmek, hem bugünü hem geleceği aydınlatmak için doğduk. Minik bir bebeğin sağlıkla büyümesine, sevgiyle atan kalplerin güvenle iyileşmesine, her bir tohum tanesinin filizlenip yeşermesine destek olduk. Bayer Türkiye olarak tam 70 yıldır çalışanlarımızla, üretim tesislerimizle ve birlikte yol aldığımız tüm paydaşlarımızla durmaksızın çalışıyor, hastalıktan tedaviye, tarladan sofraya yenilikçi ürünlerimizle bu ülkenin toprağına, insanına, yaşamına dokunuyoruz. Bilimin ışığını gelecek nesillere aktarmak, yenilikçi fikirleri destek olup geliştirmek için Türkiye'nin dört bir yanına ulaşıyoruz. Üretimlerimizle, bilim ayak izimizle, yatırımlarımızla, gerçekleştirdiğimiz ihracatlarla, yarattığımız istihdamla ülkemizin ekonomisine, sağlık ve tarım sektörüne katkıda bulunuyoruz. 70 yıldır olduğu gibi sürdürülebilir bir gelecek için çalışmaya, herkes için sağlık, sıfır açlık misyonumuz doğrultusunda hep daha iyisi için çözüm üretmeye, adeta bir güneş gibi iyileştirmeye, ülkemize değer katmaya devam edeceğiz. 70. yılımız kutlu olsun. Gururla Bayer Türkiye.